Evet arkadaşlar, hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Bugün karşınızda Rota Factor haritasında D A F Evo ileyiz abi. Rota Factor zorlu bir harita biliyorsunuz. Bunun için biraz güçlü bir tır seçeyim dedim. O da bayağı güçlü <laughs> oldu. Hiç beklemiyordum. Şöyle hemen tırımızı göstereyim size. Abi çok farklı. Normalde benim hiç tarzım değil. Ben sadelikten yanayımdır. Ama gayet başarılı yapmışlar. Çok çok hoşuma gitti. Sürüşü de çok çok güzel. Şöyle hemen içini de göstereyim size. Önce bir sesini dinleyelim. Abi bu sesin altında üç yüz beygir var. Ne üç yüzü? üç bin beygir var. Dilim sürçtü arkadaşlar, alışmışım. Şöyle hemen içerisini göstereyim sizlere. Abi içine her şeyi koymuşlar. Mikrodalgasından televizyonuna, dergisinden yani telefonuna her şey mevcut. Şöyle de ufak bir rota belirledim. Şöyle abi. Biraz virajlı, biraz kasisli. Bildiğiniz gibi zaten yollar çok çok dar. Şimdi çıktığımızda göreceksiniz. Şöyle yavaştan bir çıkayım ben. Bismillah diyelim. Yani Rota Factor haritasında normalde mod olmuyor. Bunun öncesinde de iki kere falan attı. Bu üçüncü deneyişim. Videoyu yani bu tırı Türkiye haritasında da deneyebilirim veya Rus moduna da yapmayı deneyebilirim ama şu anda hiç istemiyorum abi. Böyle zorlu bir yolda böyle bir tır kullanmak istiyorum. Abi şuna baksana. Size dışarı sesini de dinleteyim, camımı açayım. Kükrüyor resmen. Hiç gitmem demiyor. Evet arkadaşlar, bir önceki videoda da Türkiye haritasındaydık. Golf sekiz R-Line'la beraber. Yani sürekli Türkiye haritası çekmek istemedim.
Hani Türkiye haritasının devamı illaki gelecek. Farklı araçlar, farklı belki tırlar, belki otobüsler olarak gelecek. Ama böyle Rota Factor, Rus map'i veya işte Grand Utopia gibi map'ler gerçekten çok çok başarılı. Simülasyon keyfini daha öyle iki katına çıkardığı için beni daha da çok sarıyor. Daha no araba yanıyor lan. Yani simülasyon keyfini bence iki katına çıkartıyor. Hani böyle kendi aracını özelleştirmek falan çok çok güzel şeyler. Yani biz zaten Hızlı ve Öfkeli'yle büyüdük abi. Şimdi kime sorsam Hızlı ve Öfkeli'yi en az üç dört kere izlemiştir bütün serilerini. Aslında Dom'un arabası falan gelse çok çok güzel olur buralarda ama tabii Dom'un arabasını falan bulamadım. Şöyle camımı kapatayım abi, yol sesleri falan çok çok geliyor. Rahatsız etmesin. Evet, yavaş yavaş yolumuza geldik. Önümüze de Brezilyalı bir abimiz çıktı. İnşallah kaza falan yapmazsın abi. Tır devirli de olsa devirsiz de olsa hiç affetmiyor. Yokuş, dağ, bayır. Karşıdan biri geliyor mu? Polis geliyormuş. Sağ ol abi. Kusura bakma. Ama benim bunu sollamam lazım. Sen çok yavaş gidiyorsun abi. La abi. La git da. Allah Allah. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şey çok dikkatimi çekti. Modlarda çok çok fazla trafik polisi koymuşlar. Normalde normal hayatta bu kadar trafik polisi karşımıza çıkıyor mu bilmiyorum. Ama burada her köşede abi sen çok yanlış bir şey yaptın ya. Ya ben buradan düşeceğim ya da sana biraz sürterek geçeceğim. Normal geçtik herhalde. Herkes Scania falan kullanıyor. Yani nedense Scania'nın içi falan benim hiç hoşuma gitmiyor abi. Yani D A F daha düzgün, daha güzel geliyor. Özellikle D A F'ın bu hayalet göstergesi ilk modlu olarak şeye geldi diye biliyorum. Euro Truck'a geldi. O ara bırakmıştım ama reklamlarında görmüştüm.
Yani belki ondandır, belki psikolojik bir şeydir. Ama D A F veya Volvo benim daha çok hoşuma gidiyor. Dorse kim çarptı lan Dorse'me? Çıksın ortaya, hangi şerefsiz? Abi şuna bir bak ya. Keşke çeki şey falan da olsa. Kesicisi falan da olsa da. Araçlarda falan da yok. Belki bir modu vardır, bir bakarım, araştırırım ama. Toprak olduğundan direksiyon yumuşacık, bir şey olsa direkt düşeceğiz aşağı. Kayıyor. Yine ileride bir trafik oluşmuş abi. Neyse burası akıyor. Şey yapmayacağım. Sollama falan yapmayacağım. Yük emanet. Dayı geçmiş olsun. Var mı yapabileceğimiz bir şey? La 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 la. Sana yardım edeceğiz diye biz gidiyorduk. Allah belanı vermiş zaten. Neyse devam edelim abi. Yoksa bizim iş sıkıntıya girecek. Abi kaza aşağıda olmuş. Sen kazaya gidiyorsun herhalde. O dayı oradan yuvarlanır ya. Onun çıkışı yok. La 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 la. Yuvarlanır dedik, biz yuvarlanıyorduk vallahi. La dayı niye sokuyorsun işte burnunu? Geldiğimizi görüyoruz ya. Allah Allah. Önümüzde tünel var abi. Rota Factor haritasında bu yolu ilk defa izledim herhalde. Bu sefer şöyle tünelin içinde de sesimize bir bakalım. Sesi çok hoşuma gitti ya, motor sesi gerçekten. Yani normalde gerçek arabada hiç sevmem böyle egzozdur, çok çok yüksek sestir falan. Beni rahatsız eder. Mümkün olduğunca sessiz kullanmayı severim yani. Abi köprü çıkışına ne diye şey koydunuz ya? Kasis koydunuz.
Oha. Abi böyle yol mu olur, kurban olayım. Şurayı belediye başkanı kimse şuraya bir el atsın. Ya tır yapılıyor ya. Tampon yere sürtecek be abi. Arkamıza da kuyruğu aldık. Devam edelim. Yokuşlarda dönemeçlerde ben sizi bekliyorum. Siz de biraz beni bekleyin. Ne olmuş? Lan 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 lan. Bu yol biraz sıkıntı abi kasis. Çukur falan çok çok fazla. Sana ne oldu dayı? Şöyle bir gidelim. Daha bakalım önümüze neler neler çıkacak. Farklı modlar oynamayı bu yüzden seviyorum abi. Etrafta sürekli farklı farklı bir şeyler çıkıyor. Dünkü Türkiye haritasında bir çukur yapmışlar. Hakiki Türkiye haritası yani. Buradakiler daha çukur mukur değil. Zaten pert ettik aracı. Birazdan tekrar tek şeride düşer herhalde. altmış kilometreye iki buçuk saat demesi boşa değil abi bunun. Tabii siz orayı görmüyorsunuz ama. Şöyle devam edelim. Ya motor gücü üç bin beygir diyor. Yani çok çok düz bir map denemedim ama yani çok çok düz bir map derken düz bir yokuş denemedim. Ama bana tam üç bin beygiri yansıttığı gibi gelmedi abi. Hiç tam yansıtmıyor yani. Tamam, toplaması falan çok çok hızlı. Ama yani sadece çabuk hızlanıyor. Normalde üç bin beygir olsa abi yürü yürü. La yürü la.
Geçemiyorum da abi ya. Bir yol ver. İlla bana yolu kitletecek ya da sağından solundan geçirecek ya. yirmi ile yol mu gidilir abi? Neyse, kasis varmış. Sen biraz arayı aç, ben seni yakalayacağım. Adam ne tırına önem veriyor, ne yüküne önem veriyor. Bastı gitti vallahi. Bu arada daha demin de gördünüz, Berlin'e geldik. Şehrin çıkışında tekrar bir tek şerit yol. Allah, bilmediğimiz yerlerde çok çok hız yapmamak lazımmış arkadaşlar. Zaten ben bu oyunda şunu öğrendim. Şehir içinde hız yapmayacaksın abi. Şehir içinde hız yapınca kesin bir yerde patlıyorsun yani. Patlamama şansın sıfır. Gerçekten sıfır. Zaten karar verdim. Bundan sonra videolarda çok çok böyle hızlı, çok çok hız denemeyeceğim. Belki araç modu denersek bir... Oo. Bir sonraki videoda şunu mu denesek ya? Bunun modunu da gördüm de arkadaşlar. Biraz abartı olur diye yapmak istemedim de oyunun içerisinde güzel duruyormuş. Belki öyle araçlarda bir top speed denemesi yapabiliriz ama onun dışında sakin tır şoförü, aile babası gibi sohbetimize, muhabbetimize, oyun keyfimize bakacağız. Abi bunlar da kasis değil ha, hendek, haberiniz olsun. Böyle kasis mi olur abi? Tırın önü arşı alaya kalkıyor. Güneşi gördüm resmen. Akşam olsaydı ayı görürdük. Ama doğa farklı maplerde gerçekten çok hoş. Yani keşke E T S üç çıksa böyle Türkiye modlu, yani mod değil tabii ki artık kendi oyunun D L C'si olmuş oluyor ama Türkiye haritalı, işte isteyen istediği bölgede başlayıp istediği gibi Aracını özelleştirip yani çevre etkenleri falan ülkelere göre olsa çok çok güzel olur. Şuraya bakar mısınız? Her şey, her yer yeşillik falan. E T S biraz daha yüzeysel. Berlin'de böyle köprü ne arıyor abi ya? Tamam hiç gitmedik ama bu kadar da değildir. Çevre olarak böyle güzel yerleri vardır da öyle köprü olduğunu hiç sanmıyorum abi. Ama yokuşlarda tam böyle şeylik değil mi? Şeytan diyor tam bir sol yap, tırı devir falan. Çok hoş yokuşlar. Yani çok map denedim. Rota Factor gerçekten aralarında en keyiflisi. Yani trafikle herhangi bir sorun olmuyor demeyeceğim. Çok çok sorun oluyor ama bu da oyunu güzelleştiriyor abi. Az kalsın kafa kafaya giriyorduk. Yine aldık önümüze bir tane uyuz. Arkasında da polis. La yürün lan. Rostock'u keşfettik abi. Abi bu ne, her yerde araba yanıyor burada. Araba yakmak moda mı? Abi şu kasislere bir bak ya. Güzelim arabamızı ne hale getirdiniz be. Heh, elinize sağlık. Evet abi, yükümüzü bırakmaya çok çok az kaldı. Rota Factor haritasında da daha fazla video istiyorsanız, yani araç modunu da deneyeceğim bu arada. Önceden tır da olmuyordu. Tırı yaptım. Aracı da deneyeceğim. Ama Rota Factor'da bu tırımızla takılabiliriz ya. Bu bizim marka yüzümüz olabilir.
Tabii yapımcı arkadaşlar için de herhangi bir problem olmazsa. Şöyle döneyim abi. Şöyle yükümüzü hemen teslim edelim. Evet abi, yükümüzü teslim ettik. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bu ve bunun gibi daha fazla modun gelmesi için lütfen yorumlara da düşüncelerinizi iletin. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.